Arkadaşlar hoş geldiniz, ben Yusuf. Bugün manuel olarak WordPress kuracağız. Zaman kaybetmeden başlıyoruz. Öncelikle web sitemizin hemen domain alan adını yazıyoruz. yusufhocam nokta com nokta tr nokta ht iki nokta yirmi seksen üç yazıyoruz, hemen yanında enter diyoruz. Hemen karşımızda cpanel, cPanel'in e, kullanıcı adı ve şifremizi giriyoruz ve giriş yapıyoruz. Ben giriş yaptım. Siz giriş yaptığınız zaman böyle bir panel, panele geleceksiniz. Burada öncelikle WordPress'imizi kurabilmek için wordpress nokta org sitesine gitmemiz lazım. Hemen WordPress WordPress yazalım. Şurada t r wordpress nokta org sitesine gidiyoruz. Orada WordPress'in kurulum dosyasını indireceğiz. Hemen şurada WordPress edin'e tıklıyoruz en aşağıda. WordPress beş nokta dört indir. Tıklıyoruz. Ve WordPress'imiz buradan indi. Arkadaşlar WordPress'imizi kurduk. cPanel'imize geri dönüyoruz. Burada dosya yöneticisine tıklıyoruz. Dosya yöneticisinden Public H T M L tıklıyoruz. Bu ana dizinimize yükleyeceğiz şu an. Onun için öncelikle yükleye tıklıyoruz. Yükleden ise dosyamızı tutup sürüklüyoruz. Şu an dosyamız yükleniyor WordPress. Yüklendikten sonra da WordPress dosyamızı zipli halde olduğu için onu çıkartacağız. Evet arkadaşlar, dosyamız yüklendi. Hemen sekmemizi kapatıyoruz. Ve buradan yeniden yükle tıklıyoruz buradan. Ve karşımıza yüklediğimiz WordPress'in zip dosyası geldi. Hemen sağa tıklıyoruz ve buradan extrude dışarıya çıkart diyoruz. Public H T M L extrude file diyoruz ve dosyamızı çıkartıyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi dosyamızı çıkarttık. İçinde WordPress dosyasının bulunduğu için, yani WordPress zipinin içinde WordPress dosyası var. Onun için e, bu kısmı e, şöyle size göstereyim. Örneğin Yusuf Yusuf Hocam Yusuf Hocam nokta com nokta tr nokta ht tıklasam gelmez bu bana. Neden? Çünkü şurada WordPress e, dosyası var. Eğer ki ben slash WordPress yazarsam kurulum dosyası karşıma gelecek.
Evet, gördüğünüz gibi WordPress'in kurulum dosyası geldi. Ama ben böyle istemiyorum. Direkt yusufhocam nokta com nokta tr nokta h t tıkladığım anda, yani domainime nasıl yazdığım gibi direkt kurulum gelsin. Kimse bunu istemez zaten. Hemen geliyoruz cPanel'e. Ee, bu dosyamızı içine giriyoruz. Ee, en başa tıklıyoruz ve Shift'e tıklıyoruz. Yani aşağı geldik, en başa tıkladık, aşağı geldik, Shift'e tıklıyoruz. Hepsini komple seçiyor arkadaşlar. Buradan tekrar sağa tıklıyoruz. Copy diyoruz. Buradan WordPress kısmını siliyoruz. WordPress'i sildikten sonra hemen bu dosyalarımızı public alt H T M L içine kopyalayacağız. Evet, kopyaladı. Buradan geriye tıklıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bizim bütün kurulum dosyalarımız buraya geldi. WordPress dosyamız da burada. Zip dosyamız da burada. Tekrar gelelim. Evet, yazalım. Yusuf Hocam Yusuf Hocam nokta com nokta tr tıkladığımız zaman arkadaşlar, evet, gördüğünüz gibi kurulumumuz direkt domainimize geldi. Evet, e, hemen başlayalım o zaman. Başla kısmına tıklayalım. Kurulumumuzu gerçekleştiriyoruz şu an. Burada e, kuruluma devam etmek için bizim bir veri tabanı oluşturmamız gerekiyor. Hemen yine cPanel'imize geliyoruz. Bu dosyaları burada kapatıyoruz arkadaşlar. Ee, hemen aşağıda şurada MySQL veri tabanlarına tıklıyoruz. Ve burada bir veri tabanı oluşturuyoruz. Örneğin Yusuf Hoca. Veri tabanı oluştur tıklıyoruz. Yani veri tabanımızın ismi Yusuf Hoca alt tire Yusuf Hoca olacak. Veri tabanı oluştur diyoruz. Veri tabanı eklendi. Geri geliyoruz arkadaşlar. Ve burada bir veri tabanı oluşturduk. Ve ayrıca veri tabanı oluşturduğumuz için veri tabanını kontrol edebilmemiz için bir de bir kullanıcı ihtiyacımız var. Onu da aynı şekilde Yusuf Hoca yazıyoruz. Yusuf Hoca. Ve bir şifre belirliyoruz.
Şifreyi tekrarlıyoruz ve kullanıcıyı oluşturuyoruz. OK. Buna geri dönüyoruz. Şimdi veri tabanımızı oluşturduk. Kullanıcı adımızı oluşturduk ve kullanıcı adımıza, yani veri tabanımıza bir kullanıcı adı ekleyeceğiz. Hemen otomatikman buraya gelmiş zaten. Ekle diyoruz. Tüm ayrıcalıkları tanıyalım arkadaşlar. Şurada hepsini tek tek seçeceğimize şurada tüm ayrıcalıkları tıkla tikine tıkladığımız zaman hepsi geliyor. Değişiklikleri uygula diyoruz. Ve gördüğünüz gibi bütün ayrıcalık ve özellikleri atadık. Hepsini seçelim arkadaşlar burada. Ve buradan en altta geri dön kısmına tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, veri tabanımızı oluşturduk. Alıp kopyalıyoruz. Ayrıca kullanıcı adını oluşturduk. Şifresi de var. Bütün kullanıcı şeyi de atadık. Tamamdır. Tekrar WordPress'imize geliyoruz. WordPress, WordPress'in ismi, yani veri tabanının ismi Yusuf Hoca, alt Yusuf Hoca. Kullanıcı adı da aynıydı. Şifremi yazıyorum. Belirlediğim şifreyi şöyle yazalım. Veri tabanı sunucusu localhost. Sizin de yüzde yüz öyledir. Eğer ki bu noktada size eğer hata çıkartıyorsa, yani veri tabanının kullanıcı adınızın hepsi doğru, şifreniz de doğru. Ama eğer ki gönder kısmına tıkladığınız zaman bir hatayla karşılaşıyorsanız bu localhost'un e, sizin e, hizmet aldığınız e, hosting e, firmasıyla görüşmeniz gerekiyor. Eğer ki bir e, siz bir hata alıyorsanız. Ama yüzde doksan dokuz localhost'tur. Bu konuda emin olabilirsiniz. Tablo ön ekine dokunmuyoruz. Gönderiyoruz. Evet. Kurulumumuz bu arkadaşlar. Hemen kurulumu çalıştır diyoruz burada. Veri tabanını herhangi bir sorun görmedi. Site başlığı hemen Yusuf Hoca. Kullanıcı adını e, oluşturuyoruz burada. Çünkü biz e, kendi e, WordPress panelimize girmek için bir kullanıcı adı gerekiyor. Ona da hemen Yusuf Hoca yazıyorum. Parolamı bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz. E-posta adresinizi Yusuf Hoca at gmail nokta com ve arama motorlar, motorlarında gönüllü e, yani arama motorlarının bu siteyi e, indekslemesine engel olmaya çalış kesinlikle ki e, e, seçmiyoruz burada ve e, ve burada ayrıyeten zayıf parola kullanmayı onayla, yani ben e, burada e, parolayı çok zayıf yapmışım. bir iki üç alt tire bir iki üç yaparsak hala zayıf. Yani e, şöyle yapalım. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz alt tire bir iki üç. Yani şöyle yapayım o zaman. Biz zayıf parolayı burada şimdi kullanalım ama siz parolanız güçlü olacak büyük ihtimalle. Yani siz daha güçlü parola kullanacaksınız. O zaman bu tiki ben seç, zayıf bir paroladan dolayı ben seçiyorum ama sizin parolanız daha güçlü olacak ve WordPress'i kuruyorum. Evet arkadaşlar, WordPress'imiz kuruldu. Ee, giriş kısmına girişe tıklıyoruz burada. Evet, gördüğünüz gibi bizi hemen panele attı. Peki WordPress'imize, panelimize girmek için ne yapabiliriz? Hemen yusuf hoca nokta com nokta tr nokta ht slash arkadaşlar WordPress'imizin paneline girmek için W P WordPress yani tire admin yazıyoruz ve enter. Hocam şuraya M neyi unuttuk? OK diyoruz. Ve gördüğünüz gibi panelimize giriş yaptık. Panelimizin kullanıcı adını yazıyoruz. Yusuf Hoca bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz. Şifremizi girdik. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar WordPress'imizin paneline böyle giriş yaptık. Yani biz kısaca web sitemizi çok kısa bir şekilde oluşturduk. Öncelikle veri tabanımızı, kullanıcı adımızı oluşturduk. Sonra WordPress'imize bu e, kullanıcı adı ve veri tabanlarını girerek e, WordPress'imizi böylelikle sitemizi kurmuş olduk arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.